Merhaba, Sonsuzluk Simyası kanalıma hoş geldin. Bugün birlikte kökleri binlerce yıl öncesine dayanan çok özel bir şifa tekniğini keşfedeceğiz. Ho'oponopono. Bu kadim Hawaii uygulaması sadece zihinsel değil, ruhsal bir temizlik yöntemidir. Negatif düşünceleri, suçlulukları ve geçmişten taşıdığın enerjileri dönüştürmek için kullanılan en güçlü tekniklerden biridir. Ho'oponopono'nun kökeni Hawaii adalarına dayanır. Kelime anlamı olarak bir şeyi doğru hale getirmek veya hataları düzeltmek anlamına gelir. Yani özünde dengeyi ve uyumu yeniden kurma sürecidir. Eskiden Hawaii topluluklarında Ho'oponopono bir aile içi barış ritüeli olarak uygulanırdı. Aile üyeleri bir araya gelir, aralarındaki kırgınlıkları, yanlış anlaşılmaları konuşur, af diler ve bağışlanma sürecine girerlerdi. Amaç ilişkilerdeki enerjiyi temizlemek, sevgi ve birlik haline geri dönmekti. Modern dünyaya uyarlanmış hali ise Doktor Ihaleakala Hew Len sayesinde yayılmıştır. Doktor Hew Len, Ho'oponopono'yu bireysel bir içsel temizlik yöntemi olarak geliştirdi. Ünlü bir örneğe göre çalıştığı bir akıl hastanesinde hastaları görmeden sadece bu tekniği uygulayarak onların enerjisini dönüştürmeyi başardı. Yani dış dünyayı değiştirmeye değil, kendi iç dünyasını şifalandırmaya odaklandı. Ve hastalar birer birer iyileşmeye başladı. Bu, Ho'oponopono'nun gücünü gösteren en etkileyici hikayelerden biridir. Bu tekniğin temelinde şu anlayış vardır. Dış dünyada gördüğün her şey senin iç dünyandaki bir yansımanın sonucudur. Yani yaşadığın olaylar, karşılaştığın insanlar, hatta seni rahatsız eden durumlar bile senin bilinçaltındaki kayıtların bir yansımasıdır. Ho'oponopono bu kayıtları, yani bilinçaltı programlarını temizlemek için kullanılır. Bu temizlik sayesinde hem içsel huzur hem de dış dünyanda mucizevi dönüşümler deneyimlersin.
Peki Ho'oponopono nasıl yapılır? Ho'oponopono'nun basit ama çok güçlü dört cümlesi vardır. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu cümleler bir dua gibi, bir mantra gibi tekrar edilir. Ama asıl önemli olan bu kelimelerin ardındaki niyettir. Şimdi birlikte her bir cümlenin anlamına bakalım. Özür dilerim. Bilinçaltındaki olumsuz kayıtların farkına varırsın. Bu durumu yaratmış olabilirim. Farkında olmadan enerji göndermiş olabilirim dersin. Lütfen beni affet. Kendini, geçmişi, başkalarını ve evreni affetmeye niyet edersin. Seni seviyorum. Her şeyin özündeki sevgi enerjisini hatırlarsın. Teşekkür ederim. Şifanın zaten başladığını kabul eder ve minnettarlık frekansına geçersin. Bu cümleleri sessizce içinden tekrar edebilirsin, yazabilirsin ya da yüksek sesle söyleyebilirsin. Her durumda enerjisi çalışır. Çünkü bu bir niyet temizlik tekniğidir. Şimdi birlikte bir uygulama örneği yapalım. Diyelim ki seni üzen bir olay yaşadın. O olayı düşün. Kalbinde hisset. Sonra bu dört cümleyi yavaşça tekrar et. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu cümleleri ard arda tekrarladıkça birkaç dakika içinde kalbinde bir hafifleme hissedeceksin. Zamanla bu sözleri sık sık kullandığında sadece kendine değil, tüm dünyaya karşı şefkatli bir enerji yaymaya başlarsın. Bu içsel huzura açılan kapıdır. Ho'oponopono ne işe yarar? Negatif duygu ve düşünceleri dönüştürür. Bilinçaltındaki eski kayıtları temizler. Affetmeyi ve geçmişle barışmayı kolaylaştırır. Enerjini yükseltir, sevgi frekansına geçirir. Ve belki de en önemlisi hayatına bolluk, sağlık ve denge getirir. Çünkü iç dünyan arındıkça dış dünyan da arınmaya başlar. Evren senin içsel titreşimine cevap verir. Sen sevgiye dönüştükçe hayat da sana sevgiyle karşılık verir.
Ho'oponopono bize şunu anlatır. Her şey bizde başlar. Şifa dışarıda aradığımız bir şey değildir. O, içimizde uyanmayı bekleyen bir bilgeliktir. Bugün bu dört cümleyi kalbinde taşı. Özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Ve unutma, ne zaman bir şey seni rahatsız ederse bu sözlerle kalbine dön. Orada huzur, sevgi ve gerçek özgürlük seni bekliyor.